Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, ikinci öğretim F sınıfındayız. Hepinize selam olsun. Videoyu yükledikten sonra herhalde bir beğeni gelir herhalde, değil mi buradan? Videoyu trendler videosuna herhalde çıkarırsınız İnşallah. Şimdi gelelim haftamızın ikinci dersi arkadaşlar. Yarın da dersimiz var. Yarın inşallah kavramlar, terimler kısmını bitireceğiz hep birlikte. Ondan sonra normal kural kaide kısmına kitaplarımızdan devam edeceğiz. Bu arada kitaplarımız geldi. Yani gramer kitapları geldi. Hayırlı olsun tekrardan da. Kitaplarımızı aldık. İnşallah bundan sonra daha iyi devam edeceğiz. Hemen geçelim arkadaşlar. Şöyle kısaca özet geçeceğim. Biz birinci terim olarak kelimeyi anlatmıştık. Bir hatırlayalım mı? Kelime neydi? Kelime üç kısma ayrılıyordu. Doğru mu? İsim, fiil ve harf diye. Bunların özelliklerini söylemiştik hatırlarsanız. İkinci terimde muğrab mebni konusunu anlatacağız demiştik arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim size. Şimdi Arapçada bir kelimenin son harekesinin değişip değişmemesi olayı vardır. Bunları tek tek net anlatacağım. Son harfin harekesi kelimedeki, cümledeki kelimenin son harekesi değişiyorsa, bakın değişen kelimelere muğrab diyoruz. Aklınıza iraptan kalsın. İrab demek hareke demek. Normalde isimler kelimelerin sonuna ne alır? Hareke alır. Üç hareke vardı hatırlayın. Esre, üstün, feta mıydı? Neydi onlar? Feta ile üstün aynı şey zaten. Esre, üstün, ötre. Bu kavramlar tabii sizin ilk duyduğunuz, yani kolay olsun diye ilk etapta bunları kullanıyorum. Daha sonra bunların farklı isimlerini göreceğiz. Tamam mı? Şimdi son harekesi değişen kelimelere iraptan aklınıza kalsın. İrap hareke demekti. Murab denir. Normalde bakın kalemun cümle içinde kalemen, kalemin harekesini alıyor. O zaman kalem kelimesine ne diyeceğim ben? Bu kelime muğrab bir kelimedir diyeceğim. Bu terimleri şimdilik öğrenelim. İleride çok işimize yarayacak. Son harfin harekesi değişmiyorsa, ki bunun çok örneğini biliyorsunuz. Huve, hâzâ, ellezî, elleti, yani örneğin huveyi, huvu falan diyebiliyor muyum? Diyemiyorsunuz. Dolayısıyla harekesi değişmiyor. Son harekesi değişmiyor. Mebni diyoruz ona da. Ne diyormuşuz? Buna da mebni diyoruz. Şu tablo halinde size bütün muğraplar nelerdir, mebniler nelerdir tamamını verdim. Burası önemli bir tablodur. Muğraplar, normalde isimler muğraptır. İsimlerden aslı, yani isimlerin geneli muğraptır. Muzari fiil de muğraptır arkadaşlar. Bakın bunları iyi öğrenin. Sonra mebniler, bütün harfler mebnidir arkadaşlar. Buraya yazın bakın, not olarak da alın. Bütün harfler mebnidir. Mazi fiil mebnidir. Emir fiil mebnidir. Zamirler mebnidir bakın isimlerden. İsmi işaretler, isim mevsuller, ellezi, elleti. Bu ellezi, elleti'nin Türkçe'ye kattığı anlam neydi? Hatırlayın.
Mızmezi.
An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş eklerini veriyordu demiştik. Yani mesela örneğin şeribe ne demek? İçti. Ama içen demek için ne diyeceğim? Ellezi şeribe. Ya da örnek verelim ayetten. Ellezi yuvesvisu. Vesvese veren. İşte şeyden hatırlayın. Eraytellezi yukezzibu biddin. Ellezi yukezzibu. Yalanlayan. Anladık mı? Gibi anlamları vereceğiz. Bunları şimdilik öğrenmiş oluruz. Bunların tabii bir müzekkerini bir müennesini verdim. Müzekker müennes kavramını da inşallah yarınki dersimizde göreceğiz. Ve üçüncü terimimiz arkadaşlar, bitiriyoruz artık. Marife nekire konusu önemlidir yine üçüncü terim olarak. Arkadaşlar belirlilik belirsizlik diye bir olay var. Yani mesela bir kalem diyorsunuz. Yani herhangi bir kalem. Ya da işte atıyorum başkan geldi diyorsunuz mesela. Başkan belli bir, yani belli birinden bahsediyorum, doğru mu? Arapçada bu belirlilik belirsizlik olayı şöyle özetleyelim. Marifeler belli olduğu için 6 kısımdan oluşuyor. Bu 6 kısmı sırasına göre ezberlemeniz lazım. Son derece önemlidir. Marife deyince aklınıza ilk zamirler gelmesi lazım.
Zam.
İkinci sırada özel isimler, alemler.
Alem.
Yani Ahmet, Ayşe, Fatma, tamam mı? Üçüncü sırada ismi işaretler.
İsmi işaret.
Hâzâ, hâzihi. Üçüncü sırada isim mevsuller.
İsmi mevzular.
Dördüncü sırada isim mevsuller dedik. Ellezi, elleti gibi. Beşinci sırada bakın burası son derece önemli.
El takılır.
El takılı kelimeler beşinci sırada geliyor. Bu sıraya dikkat edin. Son olarak da bunlardan bir tanesine bitişen kelime de onun yanında, yani şöyle diyelim. Marifenin yanında duran da marife olur. Anladık mı? He? Mesela onun kalemi diyeceğim ya da bunun kalemi dediğim zaman bakın ne yaptım? Marifeleştirmiş oldum. Anladık mı? Yani şöyle diyelim kısacası. Marifenin yanında duran da marife olur. Anladık mı? Konumuz bu kadar. Mesela birkaç örnek vereyim şuna. Ondan sonra bitirelim. Örneğin kalem kelimesi nedir arkadaşlar? Nekire. Doğru mu? Yani bakın bir kelimenin nekire olup olmamasını nasıl anlayacaksınız biliyor musunuz? Hemen şuraya bakacaksınız. Kalem zamir mi? Değil. Alem mi? Özel isim mi? Değil. İsmi işaret mi? Değil. İsim mevsul mu? El takılı mı? O zaman nekire. Doğru mu? Nekire. Peki bir de huve zamiri olsun, bir de hu zamiri olsun. Bunları birleştirdiğim zaman şu marife ya, bu marife, bunu da buna bitiştirdiğiniz zaman, yani onun kalemi dediğim zaman bakın bunu da ben ne yapmış olacağım? Dolayısıyla birleştirelim. Kalemuhu ne yapmış olduk? Onun kalemi diyerek bakın buradaki kalem kelimesi de marife olmuş oldu. Zaten zamir marife, zamirler marife. Kalem nekireydi ya. Zamiri birleştirdim, ne oldu? O da marife oldu. Tamam. Bu da bu haftamızın ikinci konusuydu değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İnşallah yarınki dersimizde son iki terimimiz kaldı. Neydi onlar? Söyleyin.
Müzekker müennes.
Müzekker müennes, bir de ne vardı?
Ben müfret tesniye cemi. Bunları göreceğiz, tamam mı? Son iki tane inşallah onu da yarın yaptıktan sonra bu hafta terimleri bitirmiş olacağız. Önümüzdeki hafta inşallah mübteda haberle artık kitabımızdan yavaş yavaş konulara girmeye başlayacağız. Bugünlük yeter olsun. Abdurrazak teşekkür.